Savaşın sosyolojisi ve savaşın değişen yüzünü bugün aktarmaya çalışacağız sizlere ve öncelikle birlikte çalışmaktan büyük keyif duyduğum arkadaşım Mustafa'ya ve çalışmamızda değerli katkılarından dolayı Profesör Doktor Sayın Tevfik Erdem'e öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Çalışmamızın amacı ve kapsamı savaşın sosyolojik açıdan değerlendirilmesi ve savaşın tüm yönleriyle aslında kısmi de olsa yorumlamak. Savaşı tarihi perspektifinden değerlendirdikten sonra günümüz açısından da konuyla ilgili kısıtlı literatüre katkı sunmak amacımız. Gerçekten savaş sosyolojisi anlamında literatür biraz kısıtlı. Genel ağırlık literatürde Durkheim üzerinedir savaş sosyolojisiyle ilgili. İnsanlık tarih boyunca savaş ile iç içe yaşamıştır. Hegemon güç olma arzusu, savaşın yarattığı yıkımın sonuçları, savaşın sosyolojik açıdan da ele alınmasını aslında mümkün kılmıştır. Savaş sosyolojisi bir ülkede silahlı kuvvetler ile toplum arasındaki ilişkileri kapsamlı olarak incelemektedir aslında tanım itibariyle. Ve savaş bir cehennem midir? Aslında konumuzun özü bu. Militarist ve antimilitarist toplumlara göre bu elbette değişiklik göstermektedir ve elbette yıkıcı sebeplerinden dolayı özellikle antimilitarist toplumlar savaşı büyük bir cehennem olarak ele almaktadır. Peki savaşların yıkıcı sonuçlarının yanı sıra ki en büyük ve en önemli kısmı sonuçlarıdır savaşların, yıkıcı sonuçlarıdır, kayıplarıdır. Bir de farklı bir perspektif olarak savaşın toplumlar üzerindeki diğer etkilerine de aslında bakmakta fayda var. Savaşlar toplumlar üzerinde büyük değişikliklere yer açmaktadır. Bu büyük bir yıkım olarak da değerlendirilebilir ama sosyolojik anlamdaki değişiklikleri aslında daha fazladır. Churchill'ın görmüş olduğunuz size kan, ter ve gözyaşından başka vaat edecek bir şeyim yok sözünde aslında zaman zaman savaşların liderler tarafından, yöneticiler tarafından halk üzerinde büyük bir motivasyon kaynağı da sağladığını, motivasyon kaynağından kasıt <laughs> yanlış anlaşılmasın lütfen, toplumları bir arada tutabilecek bir büyüsünün de olduğu aslında Churchill'ın bu sözünden de anlaşılmakta. Liderler zaman zaman savaşı halk üzerinde bir motivasyon aracı olarak da kullandığını söylemek mümkündür. Savaşın yıkıcı sonuçlarına odaklanan insanlık yine savaşı bu anlamda bir motivasyon kaynağı olarak da kullandığını söylemek mümkün. Bunu görmek mümkün. Aslında bu anlamda Durkheim'in az önce girişte de bahsettiğim gibi çalışmasına da bir atıfta bulunmak mümkün. Durkheim de savaşı bir cehennem olarak görmekte ki Durkheim'in oğlu da bir savaş sonucu ölmüştür. Ve Buna rağmen Durkheim savaşı eleştirirken, savaşın yıkıcı yönünü ele alırken toplum üzerindeki değişimlerine, toplumdaki savaşın bir araya getirişine de aslında atıfta bulunmaktadır Durkheim. Uluslararası dayanışmayı, vatanseverliği pekiştirdiğini vurgulamaktadır çalışmalarında. Peki günümüzde savaşlar, yani aslında savaş kavramı eskidi diyoruz. Çatışma, muharebe kavramı aslında eskidiğini görmek mümkün. Eski cephe savaşlarını göremiyoruz artık. Fakat yine küreselleşmeyle birlikte aslında savaşlar tamamen yok olmadı. Sadece taktiksel anlamda değişikliğe maruz kaldı. Yoksa savaşların hala devam ettiğini özellikle Orta Doğu coğrafyasında görmek mümkün. Savaşlar bitmedi. Fakat şekil ve yöntem anlamında değişikliklere uğradı. Küreselleşme ile birlikte diplomatik, sosyal, ekonomik ve politik çıkar, hedefler eski savaş algısında var olan karşındaki düşmanı yok et durumundan çıkmıştır. Bunun nedeni aslında yine küreselleşmedir ki dünya artık farklı kutuplardan veya birbirinden kopuk veya habersiz bir dünya değil. Dolayısıyla bugün Türkiye içerisindeki bir kriz veya savaş okyanus ötesindeki bir ülkeyi etkilemektedir. Dolayısıyla savaşların bittiğini söylemek mümkün olmamakla birlikte savaşların da bir yandan aslında evrildiğini söylemek mümkün. Bu anlamda hibrit savaş örneğini verebiliriz. Hibrit savaş, teknoloji ve kitle iletişim imkanlarının sağlandığı yeniliklerle düzenli ve düzensiz birliklerin alışılmış ya da yer yer alışılmamış metodların çatışmada kullanılması anlamına gelmektedir. Yeni savaş türlerinden bir örnektir hibrit savaş. Temel prensip, devlet dışı örgütlerin ya da devletler tarafından oluşturulan organizasyonların, özellikle terör örgütlerinin, asimetrik bir çatışma alanı oluşturup zaman kazanmak ve en az kayıpla tahrip gücünü arttırmasıdır. Temel prensibi. Görmüş olduğunuz hibrit savaşın aslında gri bölge olarak nitelendirilmesidir. Barışçıl, yani bizim standart bildiğimiz savaş metodlarının aslında tam olarak ortasında kalan bir yere sahiptir hibrit savaş. Gri bölge olarak nitelendirilir. Ve aslında burası savaş hukukunu da içermez. Savaşta her yolun mübah olduğu kısım denebilir aslında. Çünkü uluslararası hukuku tabi olmayan örgütlerce de gerçekleştirilen bir metottur. Ki en çok tercih edenler de odur aslında.
Hocam toparlarsak tercüme edelim.
En önemli özellik buna Irak Savaşı'nı örnek verebiliriz hibrit savaşa örnek olarak ki teknolojinin özellikle istihbarat anlamında uzay sistemlerinin son derece kullanıldığı bir savaş türü, savaş örneği.
Bir diğeri de vekalet savaşı. Vekalet savaşı klasik savaş ve diğer savaş türlerinden en büyük farkı saldırıyı tasarlayan güç ile saldırıyı fiilen gerçekleştiren unsurların birbirinden farklı olmasıdır. Ve sanırım bu anlamda <laughs> salonda tüm misafirlerimizin aklına gelebilecek en büyük örneklerden biri de malumunuz örgüttür ve devlettir. Burada bir parantez açmak istiyorum aslında. Sağ üst köşede görmüş olduğunuz medyada da karşılaşmıştık geçtiğimiz yıllarda. Kobani'nin Kızları adında bir film yayınlandı. İşte savaşların neden bitmediğini de aslında veya terörün de neden bitmediğini aslında en büyük kanıtlarından biridir. Hibrit savaşın da en büyük kanıtlarından biridir. Medya desteği. Bu tarz yapımlarla birlikte aslında bir sempatizanlık oluşturarak en büyük kaynağı olan insan kaynağını örgütlere sağlamakta ve bölgenin istikrarsızlığına daha fazla istikrarsızlık katmaktadır. Kobani'deki kampları anlatan içeriğini muhakkak biliyorsunuzdur. Kobani'deki kampları aslında PYD'yi, PKK'yı demek daha doğru olur. PYD'yi bir özgürlük savaşçısı olarak gösteren bir yapımdı. Ve hibrit savaşın, vekalet savaşının da aslında iç içe yani tüm örneklerini görebileceğiniz bir görsel hazırlamak istedim. Sonuç olarak savaşların toplumdan kopuk ya da şu an günümüzde dünyadan yok sayabilir miyiz? Orası meçhul. Keşke böyle bir şey mümkün olsa fakat barışı arayan her toplumun tecrübe ettiği bir yol olarak savaş daha uzun yıllar dünyada yer alacağı görülmekte. Fakat bu şekil değiştirdi. Yani cephe savaşları olmasa bile aslında dünya bir savaşın içinde. Bu vekil güçlerle, hibrit güçlerle olsa dahi bugün mesela Suriye'de, Suriye örneğini vermek gerekirse aslında orada aktör, yani devletler aktör olarak bölgede birebir var olmasa bile vekil güçleriyle PYD veya diğer örgütler, hangisini sayabilirseniz aklınıza gelebilecek tüm örgütlerin aslında vekaleten orada bulundurdukları örgütlerin ülkeleri aslında birbirleriyle savaş içerisinde. Dolayısıyla sonuç itibariyle savaşlar şekil değiştirse dahi aynı, yani insanlığın olduğu her yerde, insan hırs ve çıkarlarının olduğu her yerde savaşların devam edeceğini söylemek mümkün. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.